Palmeiras kariyerimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere beraber e, Espo, Esporte Clube Bahia'ya karşı güzel bir maç bizlere bekliyor. Rakibimiz bizden daha zayıf yanlış hatırlamıyorsam kadro itibarıyla ama yani puan olarak bizimle aynı veya bizden yüksek üstün de olabilirler. Tam hatırlamıyorum. Bugün beşinci hafta maçlarıyla karşınızdayız. Kupa maçından son e, bir önceki bölüm. Bugün sizlerle beraber güzel bir maç olsun dileyelim. Hocamızda bir istifa var yanlış hatırlamıyorsam. Kemal Hoca vardı. Ondan sonra da bir hoca daha geldi. O da istifa etmiş galiba. Kemal Hoca yenilik için mi ayrı? Aa yok. İşte okulla ilgili ayrılmıştı. O yüzden sıkıntı yok. Tekrardan daha sonra yine bekleriz yeniliklerimizde ve çok hızlı başladılar ya. Sizlerden de güzel bir like beklerim arkadaşlar. Brezilya kariyeri çok iyi başladı. Yeni, yeni başlayan kariyerlerimizde gerçekten ilginizden dolayı çok çok teşekkür ederim tekrardan. Bu aynı şekilde Bursa olsun, Leeds United olsun ki Bursa değil Leeds United hala şu an inanılmaz iyi destek gö- gösteriyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Bu arada Clash Royale oynayanınız varsa açıklamalarda Clash Royale kanalımı koydum. Oraya kısa kısa videolar atıyorum. Oynadığım oyunlardan, güzel maçlardan derken Joao Felix yine transferimiz. Forvet'te Joao Felix İbrahimovic ikilisini getirdik. Bakalım neler yapacaklar ki Joao Felix de ilk maçında, ilk golünle tanışmış oldu. Esporte, Esporte Clube Bahia'ya karşı Sasaki. Evet. Güzel gidiyoruz. Joao Felix sazı eline aldı. Uzaklardan bir şut gelir mi? Joao Felix ikide iki mi? Joao Felix kaçırıyor. Direkten tehlikeli bir korner. Skriniar'a geldi. Skriniar, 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 Şükürün, Şükür, Skriniar. Skriniar adrese teslim, orta kime geldi göremedim yani. Gabriel Merino muydu? iki oldu. Gabriel Merino iki sıfır yaptı. Esporte Clube Bahia karşısında skoru. İlk yarıda, hatta ilk yarım saatte iki sıfırlık fark bizi içeriden rahatlattı derken otuz birinci dakika Max sakatlandı. Max'i tanırsınız yakından belki, Leeds United'daki e, yedek bekimiz kendisi. Rakibimiz de fena oynamıyor aslında. Şut sayılarımızda öyle çok üstün bir bariz fark yok ama iki sıfırlık güzel bir skor. Forvetimizin kalitesi olması, takımın kaliteli olması büyük bir ihtimalle buradaki en büyük faktör diyebiliriz. Evet, ikinci yarıya hızlı bir şekilde devam edebiliriz. iki sıfır öndeyiz. İkinci yarıda bir iki tane atarsak temizden bir avaraj tekrardan toparlarız. İbrahimovic'i bugün hiç göremedik. Tehlikeli bir atakta bulunamadı kendisi. Şu anda da zaten görüyorsunuz kırk yedinci dakikada ilk fırsatını yakaladı. Kayıt akıyor güzel. Normalde bu yine bir günlük ara geldi arkadaşlar. dört ile beşinci haftayı birleştireceğim söylemiştim hatırlarsınız ikinci bölümden. Olmalı. Olmadı. beşinci bölümü tek bölümüne tek başına atmış olacağım. Araya kupa gireceği için tek bölüm atacağım. Normalde Brezilya Ligi'ni iki maçı bir videoya sıkıştırmayı düşünüyorum. Çünkü şu anlık e, fazlasıyla bir video şey, şey oluyor. Video, video, video. Video yani. dört tane kariyer aynı anda gelmenin bir anlamı yok.
Hatta şu an üç ilerliyoruz. Kulübü de büyük bir ihtimalle iki günde bir oynayacağım. Hatta kulübü üç maç hatta arada gelmeyebilir de. Çünkü şu an oynadığımız rakipler kolay geliyor ve menajersiz kalıyor genellikle, çıkıyorlar. E zaten görüyorsunuz şu an bizim Palmeiras'ın altında kulübün simgesi artık altın oldu. Altın bire yükseldik. Amatör, hatta öyle bir rütbesi amatör. Evet. Gilberto. Gilberto güzel devre ama şut. Olmadı. iki sıfır öndeyiz. Temiz bir skor. Gol yemesek daha güzel olur ama yapacağımız da bir şey yok yani gol yersek. seksen altı. Çok güzel. Dayanın çocuklar. Gol yemeden tamamlarsak çok güzel. Lan bir tane üçümüz yok mu İbrahimovic'te? Joao Felix o da olur, o da olur, o da olur. İki, ilk maçtan iki gol gayet güzel olur. Ah de be. Çok iyi olacaktı be. Olsun, Joao Felix gerçekten bugün güzel oynadı. İbrahimovic'i göremedik. O biraz üzdü beni. Bir dahaki maçta e, genç oyunculuğumuz Gabriel Veron'u oynatabilirim. İbrahimovic'in ismi olduğu için onu oynatmak istedim. Gerçekten sevdiğim bir ismidir kendisi. Zaten forması da var bende. Hadi ne var uzatmayalım. Güzel bir galibiyet aldık. üç puan yazdık hanemize. Cukkaladık üç puan arkadaşlar. Bakalım ligde nerelere geldik ama ondan öncesinde şöyle ufak da bir, bir önceki maçlara bakacağız. Bir de bu haftaki maçlara şöyle bir göz atalım ve yarınki kupa maçlarının eşleşmelerine baksak da olur. Bak hemen bakarız. on bir Joao Felix, yirmi dört Gabriel Merino, iki sıfır iki yeri kapattık ki kalan dakikalarda da gol sesi çıkmadı. on bir şut dokuz şut. Ben dört dört iki bir oynadım. Rakip dört üç oynamış. yüz ellide kırk üç top oynama oranları, yedi korneri altı korneri olduğunu görüyoruz. E, güzel bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum ama rakip de dediğim gibi aslında yani iki sıfır olana kadar iki sıfır olduğunda da öyle üst düzey bir şey yoktu. Fark yoktu. Maç genelinde bu şekilde gittik. Karşılıklı şutlar şekilde. Evet hemen bir önceki bakalım. Flaming, Flamengo'yu gerçekten çok yeneceğimizi düşünmüyorum açıkçası ama yendik. Yendik. Gerçekten çok çok iyi bir şekilde yendik hem de. Yani ben sevindim galibiyet aldığımızda. İkinci dakika Barbarossa ile bir sıfır öne geçtiler. Aa dedim gitti maç. E, gece fark herhalde ama Gabriel Veron onda bir sıfır öne geçirdi bizi ve tam kırkıncı dakika Skriniar çıktı ortaya. iki bir yaptı ilk yarıda durumu. Kalan dakikalarda koruduk kalemizi şutlara. Gol yemedik. on iki şuta dokuz şut daha üstünler. sekiz korner altı korner. elli yedi kırk üç top oynamaları her alanda istatistik olarak daha üstün gözükseler de üç puanı deplasmanda hanemize çok çok güzel bir şekilde çok da kritik bir zamanda yazmış olduk. Çünkü eğer bu maçta kazanamasak dört maçta sadece bir puanımız olacaktı. Bu çok sıkıntıydı bizim adımıza. E, Esport'ta Kulübü Bahia Grêmio iki sıfır yenmiş. Red Bull Bragantino bir, Sao Paulo sıfır, Botafogo bir, Goiás sıfır. Yusuf hocamız gelmiş Manchester'dan, kendisini tanırsınız. Hoş geldin diyelim oradan yenilgimize. Santos iki, Sivas'ın Sporto bir, Vasco da Gama sıfır, Fluminense iki, Fortaleza sıfır, Internacional bir. Ee, Internacional'de galiba Ömer Baba Pro gelmiş orada. Hoş geldin dedim ki Ömer Baba Pro iki hesabım var kanka galiba. Bakayım aynen. Gerek yok ha. İki hesaba gerek yok kanka. Burada e, başka girecek kişilerin de hakkını yemiş oluyorsun. Yani benim için sıkıntı yok.
Ama dediğim gibi başka girecek arkadaşların hesabı, e, hakkını yemiş olursun. Çünkü burada girmek isteyen daha kaç kişi var. Atletico Paranaense üç, Corinthians sıfır, Coritiba iki, Bünyamin Hoca'nın Atletico Goianiense'si bir ve F B Baba'nın Ceara'sı üç, Atletico Mineiro da e, istifa gelmiş. İlginç bir. Bu haftaki maçlara bakalım. Fluminense sıfır, Santos sıfır, Atletico Goianiense sıfır, Ceará sıfır, Atletico Mineiro sıfır, Red Bull Gra-, Red Bull Bragantino iki, Flamengo Sao Paulo deplasmanından üç birlik üç puan almış. Sport bir, Fortaleza bir, Goiás sıfır, Coritiba iki, Corinthians üç, Botafogo iki, Internacional sıfır ve Atletico Paranaense iki, e, Grêmio bir, Vasco da Gama sıfır. Corinthians Botafogo maçına bakalım. Güzel bir skor olmuş. Bu arada Coritiba'da yanlış hatırlamıyorsam Harry Kane'i almış. Efe Tok hocamız almış. onuncu dakika Luan'la bir sıfırını geçmiş Corinthians ve kırk birde Botafogo Papu Gomez'e bir bir yakalamış ki ikinci yarıda çok hızlı başlamış. Hemen santradan buldukları golle bir iki bir yapmışlar Papu Gomez'i yine. altmış altıda Matip'le durumu iki ikiye getiren Corinthians seksen dörtte de Fagner'in golüyle üç ikilik güzel bir galibiyet almış. on şut on üç şut Botafogo'nun üstünlüğü, on korner dokuz korner, iyi korner sayısı var. elli sekize kırk iki güzel bir maç olmuş açıkçası her iki rakip adına da. E, güzel maçmış. İki hocayı da tebrik edebiliriz. Evet, yarınki fikstüre bakalım hemen. Esporte Kulübü Bahia Goiás'a karşı Ceará Sport, Fortaleza, Botafogo, Coritiba ve Atletico Goianiense var. Yarınki maçlardan sonra da sonra eşleşmeleri öğreneceğiz. Yani pazartesi galiba değil mi? Aynen. Evet, şöyle gelelim hemen. Nereye bakacağız? Lig tablosunda beşinci hafta itibariyle lig durumu şöyle, puan durumunu gördüğümüzde on iki puan ile Atletico Paranaense'nin birlikte lider olduğunu görüyoruz. Flamengo on puan ile ikinci, Red Bull Bragantino on puan ile üç, Corinthians on puan ile dört ve Botafogo on puan ile beşinci sırada on puanlı dört takım var. Arkadan dokuz puanlı üç takım var. Fluminense altıncı, Coritiba yedi, Atletico Mineiro ise sekizinci sırada. Ceará sekiz puanlı dokuz, Palmeiras yani biz yedi puan ile on, arkamızda yedi puanlı iki rakip var. Sport on birinci, Sao Paulo'da on ikinci sırada. Santos altı puan ile on üç, Grêmio altı puan ile on dört, Esport Clube Bahia beş puan on beş, Internacional beş puan ile on altı, Atletico Goianiense dört puan ile on yedi, Vasco da Gama dört puan on sekiz, Fortaleza bir puan ile on dokuz ve Goiás sıfır puan ile yirminci sırada. Bakalım Yusuf hocamız Manchester'daki güzel başarısını Goiás'a da yansıtabilecek mi? İşi zor ama hedefini tutturması bile yeterli bence, gayet güzel. Çünkü şu an aldığı takım dörtte dört sıfırla gidiyordu yanlış hatırlamıyorsun geldiğinde.
Evet, e, menajer listesine baktığımızda Ceara'dan F B Baba'nın birinci olduğunu görüyoruz. E, Coritiba'dan Efe Tok hocamız ikinci, Botafogo'dan Drogba hocamız üçüncü sırada, gerçek ismini yazdıysa da hatırlamıyorum. Fluminense'den Abdullah hocamız dördüncü, Red Bull Bragantino'dan da Aris Scofield beşinci sırada. E, geri kalanlar bu şekilde. Aktif olmayan menajer var mı diye baktığımda gerçekten aktif olmayan menajer olmaması benim gözlerimi e, beni mutlu ediyor. Gözlerimi dolduruyor dersem üzülmüş olurum galiba. Gol kralı beş hafta itibariyle Botafogo'dan dört maçta dört gol atan Papu Gomez, Flamengo'dan Bruno Henrique üç, Abraham'dan Atlético Paranaense'den üç, geri kalanlar bu şekilde. Bizden Joao Felix yok, Gabriel Veron iki. Asist kralına baktığımızda Everton Ribeiro'nun beş asistiyle ligde lider olduğunu görüyoruz. Arkadan da üç asisti Bastoni ve Fabregas'ı görüyoruz. Bizden kimse var mı? Belki. Spinazzola o iki asist güzel. Paulinho da iki asist. En çok katkı verenlere baktığımızda Everton Ribeiro beş asist ile ligde lider. Toplam katkıda Fabregas'ta iki gol üç asist, toplam beş ile birinci sırada. En güçlü oyuncu Everton Ribeiro, bizde kimse var mı? Var. Koke yedi nokta yedi, Skriniar yedi yedi, Walker yedi yedi. Serilere baktığımızda üç maçtır kaybetmiyoruz. ikide iki çok kritik galibiyetler aldık. Bragantino'da dört maçtır kaybetmiyor. E, Fluminense beş, Ceará dört, Santos üç. Onlar bir ihtimalle bu hafta berabere kaldılar. O yüzden e, galibiyet serileri sonlansa da yenilmezlik serileri sonlanmadı. Kadro değeri olarak baktığımızda da Internacional'in on sekiz milyon euro iki yüz on on sekiz nereden çıktı ya? on sekiz oyuncu iki yüz on iki milyon değerli ligde lider olduğunu görüyoruz ama şu anlık istediği yer değil. Ama yeni hoca Ömer Baba Pro gelmiş, belki düzeltir işleri. Evet, dün aldığımız galibiyetle gördüğünüz gibi Flamengo bizden çok daha üstün olmasına rağmen açıkçası zor bir galibiyet aldık. E, sürpriz de bir galibiyet oldu benim için. E, iki yüz sekiz milyon euro ikinci, e, yüz doksan iki milyon euro Red Bull Bragantino üçüncü, yüz altmış üç milyon euro ile Atletico Mineiro dördüncü ve yüz altmış üç ile Grêmio beş. Biz de yüz elli dokuz milyon euro ile altıncı sıradayız. Kalanlar da bu şekilde geliyor. yüz elli yedi, yüz elli diye geliyor. Ki Goiás'ın da ligde hem sonuncu olduğunu hem kadro değeri olarak da bir hayli uzak olduğunu görüyoruz. E, işi gerçekten çok zor Yusuf Hoca'nın. Başarılar. E, diyeceğim başka bir şey yok. Geri kalan da bu şekilde istatistik olarak iki nokta dört maç başına gol ki şu ana kadarki o liglerimizin en az gol iste, ortalama maç başına golde en az başa, başladığı bir e, başlarda o kadar düşük. Yalnız en az maç başına gol ortalamasına sahip ligimiz bu oldu. İlk beş hafta itibariyle iki nokta dört. Evet, bu haftayı burada tamamladık. Yarın Vasco da Gama ile değil, bir sonraki gün Vasco da Gama ile oynayacağız ki Vasco da Gama'nın da nerelerde olduğunu bir göz attığımızda arkamızdaymış kendileri. on sekizinci sıralar e, dört puanları var. üç maçta da kaybediyorlar. Onlar düşüşe girmişler. Biz yükselişteyiz. Bu, bu bir avantaj olarak kullanılıp kazanırsak çok çok güzel olur bizim adımıza. Çünkü ikinci sıradakiyle aramızda sadece bir maç bir fark var. Şu an lig En düşük maç başına gol ortalamalı olarak lig gözükebilir ama belki de ilk beş hafta itibariyle şu an e, puan durumunun en en e, böyle şey olduğu, birleşik olduğu, yani ikinci sırayla on ikinci sıranın neredeyse yer değiştirebileceği, neredeyse de değiştirebileceği bir puan durumu var ilk beş hafta itibariyle. Çok çok ilginç ve çok değişik bir e, şey bizleri bekliyor. O bu arada parayı gördüm hemen köşede. Hemen şöyle bir göz atalım. Kim alabiliriz diye, kim gitmiş diye. E, defanstan bir yere gitmiş. Aynen, defanstan kim gitmiş biliyor musunuz? Yaşlı bir stoperimiz vardı. Kimdi o ya? Ha, Rojo gitmiş. O bu arada istekler var. Hemen isteklerimizi kabul edelim. Yaman Hoca'yı kabul edelim. Mehmet Hoca'yı kabul edelim. E, Yuduk Hoca'yı kabul edelim. Yusuf'muş. Yusuf'u niye kabul? Yusuf. Yusuf sen varsın galiba zaten. Yusuf Bey. Değil mi bakayım? Ha, Yusuf Bey sen varsın. Boş boşuna iki hesabından kabul etmek istemiyorum o yüzden. Şöyle gelelim. Şöyle reddedebiliriz arkadaşlar, görüyorsunuz. O bu arada aynı Yusuf musunuz? Onu da bilmiyorum gerçi ya. Aynı aynı aynı. Tamam kalsın öyle. Aynısı da ekleriz ama aynı diye hatırlıyorum. Ha bu arada para. Hemen parayla bir göz alalım. Yedeklerde var mı? Şu köşede köşede bir şeyler atmış mıyız? Yok. Belki yapmış. on dokuz milyon euro öyle ya. Şöyle seksen altı seksen yedi bir yaşlı bir stoper yapabilir miyiz? Oo, oğlum hiç kimse yok lan. Abo. Abo. Oo, sadece iki, üç, dört, beş tane oyuncu var şu an transfer listesinde bizim lig dışında. Alsat transferi var ya şu an inanılmaz bir şekilde alsat yapıyorsunuz. İşte ligin aktif olması bu şekilde zorluklar yaşayabilir ama daha güzel ve daha rekabetli bir lig ortaya çıkarıyor. Evet, şu an oyuncu yok maalesef. Bakalım kimler kaçmış. Kimleri kaçırmışız hazır bu esnada. Ee, Goiás iki transfer yapmış. Yusuf Hoca hemen transferi asılmış. Burada İsa kalmış. Çok iyi bir transfer olmuş. Hmm, burada ucuzcular var. Atletico Mineiro o adam transfer yapıp da e, kaybedici gitmiş herhalde. Bilmiyorum, ilginç. E, bunlar da bugün gerçi. Bunlar da bugünmüş. Oo. Mendy, Morata, defansa bakıyorum. Alex Telles gerçi yirmi altı milyon euro çokmuş. Aa, Mendy varmış. Aa, bir tık fazla sanki. Semedo yine bek. Casemiro, Foden. Uuu, Sport çok iyi transfer yapmış. Casemiro da yapıştırmış oraya. Çok iyi transfer yapmış. Değil olmuş kırk üç Flamingo. Yani oyuncu sayı nasıl sıkıntı yaşarsın. Zuma, evet. Ben Zuma'nın yanında zaten şey vardı. Hmm, yetenek vardı arkadaşlar. Az önce gördünüz bilmiyorum ama. Ee, hatırıma gelmiş. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Ne yetenek. Onu aldım az önce. Şey, az önce dedim ya bugün içerisinde. Zuma'yı almadım. Evet, her neyse. Çok fazla zamanı bir yandan yok arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna geldik ki buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. E, videoyu like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten video yapmadığım zamanlarda da e, güzel bir artış olmuş.
E, ilginizden dolayı teşekkür ederim. Ben bunu video başta söyledim ya, tam hatırlamıyorum. Bursaspor kariyeri arka arkaya çektiğim için karışmış olabilir. E, başta da söylersem kusura bakmayın. Sağda ve solda çıkan videolarımıza tıklayarak bir önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Çok güzel bir Clash Royale videosu geldi. Onu da bence izleyin. Eğer Clash Royale'i seviyorsanız. Sevmiyorsanız da en azından bir girin. Bir beş on saniye izleyin. Hatta otuz saniye izlerseniz. otuz saniye kadar izleyin ki bot, bot sayıyor bazen. Like tuşuna basın. Sonra da gidin başka istediğiniz videolarınızı izleyin. Hadi gittim ben. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.